Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Photoshop'ta yazının veya logonun içine resim eklemeyi göstereceğim. Şu resimde olduğu gibi. Şimdi hemen nasıl yaptığınıza başlayalım. İlk olarak böyle bir yeni bir şey açın, işte bir ya bilmiyorum yazı işte nereye koyacaksınız. Yazınızı yazın. Mesela şuraya Oğuzhan yazalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu yazının içine hangi resmi eklemek istiyorsanız o resmi açın. Şimdi o resim bende şu. Bu arkadaki resim. Bir dakika. Şimdi ben bu resmi bu yazının içine koymak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi katman geldi zaten. Kopyalayıp buraya yapıştırdım. Veya da şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela resim bu. Resmi böyle sürükleyip bunun içine atın. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle ayarladık. Hatta biz bunu full ekran yapalım ki tam, tam sığdıralım ki yazıyı nereye götürürsek götürelim arkada kalsın resim. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu yazının bir üstüne taşıyoruz arkadaşlar. Şu sağda gördüğünüz gibi katmanlar var. Yazının bir üstüne taşıdık. Buna sağ tıklayıp kırpma maskesi oluştur dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi yazının içine geliyor resim ve resmi böyle oynatabiliriz yazının içinde. Mesela görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu bırakalım. Yazıyı alalım şöyle. Nereye götürürsek götürelim gördüğünüz gibi resim hani içinde olmuş oluyor. Resimle birlikte de oynatabilirsiniz. Şimdi şu yazıyı birazcık daha belirginleştireyim, tam olarak görün. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar logolarda da aynı şekilde yapacaksınız. Resmi açıp yazının veya logonun bir üstüne, katmanın bir üstüne taşıyıp sağ tıklayıp kırpma maskesi oluştur diyeceksiniz. Bu kadar basit. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yine büyük bir ihtimal uzun bir ara, uzun bir süre video çekmeyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.